Hepinize selam arkadaşlar, birlikte kart savaşları kart açılımı on tane aldım. on dört tane attı. Arkadaşlar ben gelirken yolda dört tane açtım. Balon çıktı. Okçular çıktı. Böyle bir karakter çıktı. Gene böyle bir karakter çıktı. Hmm, bilmem otantik mum maymun çıktı. Hızlı yarışçı çıktı. Nara çıktı. Arkadaşlar Lise Show, Inferno, Komik Muhafız. Ha tamam. Evet arkadaşlar, burada hızlı yarışçı çıktı gene. İşte gene bunlar çıktı. Sonra şimdi ben bunları ayırmam lazım Aras'tan. Aras açamazsın ki. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Allah'ım iş. Aras benim kardeşim değil. Bunu bilin.
Asına.
Robo Spike. Oha.
Babası.
Bunlar mı çıktı gene?
Bana babadan ne var?
Abi bak bak. Bu arada Aras'ın yüzünü şu an gösteremem. Gösteremem.
Adını.
Ne çıktı? Gene bunlar çıktı ya.
Adını
Hiçbir şey. Aras kartları anlamıyor da. Aha Robo şey. Oh, Sprout! Ve geldi Sprout. İşte sevdiğim karakter Aras Çak. Aras Çak. Ananı satayım, açmış. Karlı gelmiş, golem gelmiş. Nasıl açtın lan? Bakayım. Oğlum çok güzel lan.
Anne baba da
Evet. Bu benim kardeşim olsaydı keşke çok.
Kaçır mı?
Ha?
Kaçırma mı?
Kart o kart.
Kaçır mı?
Atıcı lace.
Atıcı.
Oha böyle atıcı.
Atıcı.
<laughs> Atıcı.
Atıcı.
Aras Erbey de.
Abi.
Abi. Erbey diyemiyor.
Neyse.
Abi diyor.
Kalsın. Kalsın.
Hayır. Hayır, nasıl öldürürsün? Aras sen aç. Ne çıktı? Bunlar kim böyle? Japon adam çıktı. Amanın amanı. Bu kim arkadaşlar? Aslan adam mı ya?
Bay bay.
Yani yani icatlar. Köydeyim arkadaşlar yani. Anneannemdeyim. Herkes burada.
Yani
Nani, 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 nani. Na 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 na.
gene aynısı çıktı. Ver lan bir tanesini.
Hı?
Üç tane kaldı.
Ama olmaz.
Böyle. Neden olmaz?
Hı.
<laughs> Olmaz diyor. İskeletler Piper Hacivat. Bir tane kaldı Aras. Nasıl alacağım ben şimdi onun elinden arkadaşlar?
Gel.
Veremem lan. Aras Taksim'le oyna.
Hı.
Taksim'le oyna. Harun mu var Taksim'de?
Bak.
Evet. Şeker.
Güzel mi?
Sana çikolata aldık Aras. İstediğin aldım. Aldık.
Hı.
Şimdi reklam yapmak istemiyorum. Telif gelir.
Papa.
Silahşör çıktı lan.
Neden? On.
Olmaz. <laughs> O zaman ver onu. Ver onu. Aç onu aç. Arkadaşlar.
Allah'ım.
Açamıyor musun? Tamam ver açayım. Aras bak bana. Dur. Bakıyoruz. Ne geldi? Allah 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 Allah. Görüşürüz arkadaşlar. Bu video çok güzel oldu bence. Like.